Sıcak ve kuru hava, çevreye atılan cam şişeler, söndürülmeyen ateş, binlerce ağacın sonu oluyor.
Dikkatsizlik neticesiyle bıraktığımız en küçük bir ateş bize büyük bir orman yangını olarak geri dönebilir.
Gelişi güzel yakılan ateş, söndürülmeyen kömürler yangına neden oluyor. Yangın dakikalar içerisinde büyüyor, tüm ormanı sarıyor. Her sene yurt genelinde binlerce ağaç o yangınlarda zarar görüyor.
O gelip dibinde serinlediğimiz, güzel bir gün geçirdiğimiz yer bir gün sonra dönüp geldiğimizde artık simsiyah, kapkara bir yer haline geliyor.
Orman yangınları en çok piknik yapılan noktalarda meydana geliyor. Piknik yaparken nelere dikkat ediyorsunuz?
Yani yanıcı olan eşyaları bırakmamaya çalışıyoruz. Çöpümüzü çöpe atıyoruz. Mangalımızı söndürüyoruz.
Ateşi sadece bu özel alanda mı yakıyorsunuz? Başka önlem aldınız mı?
Burada, ben burada yakayım. Hiç ateş yakmadım dışarıda. Mangal da getirmeyeyim.
Antalya'da 132 noktada yangına karşı kontrollü bir şekilde piknik yapılabiliyor.
Gördükleri bir çamın altına bir ateş yakıp piknik yapmasınlar. Bu gördüğünüz bütün orman yangınları, büyük orman yangınlarının hepsi bir kibritten çıkıyor.
Orman yangınları en çok piknik ve mesire alanlarında çıkıyor. Bu yangınların önüne geçmek için bir dizi önlem alınmış. Bakın burada ateş özel bir alanda yakılıyor. Kullanılan kömürse daha sonra betondan yapılan bu noktaya dökülüyor. Yangınları önlemek için bu noktaların dışında piknik ateşi yakmamak gerekiyor.
Halkımızdan ricamız lütfen bizim tahsis ettiğimiz, onlar için düzenlediğimiz her türlü imkanı olan piknik mesire yerlerinde pikniklerini yapsınlar, mangallarını orada yapsınlar.